Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hmm. Babama telefon ve tablet aldırıyoruz. Evet. Zaten birazcık fazla tabletimiz ve telefonumuz var ama biz biraz birazcık daha yaptırmak istedik. Çünkü çok azaldı. Sonra e, bakalım. Abla. Efendim ablacığım. Sen bize hangisini tavsiye edersin? Bir de en pahalısı hangisi? Şöyle bir bakayım. Şöyle en pahalısı bir de bu. Bu ve bu. Emir sen bence bundan al. Ben de bundan alayım. Tamam o zaman öyle yapalım. Ben bundan alacağım, sen ondan alacaksın. Tamam çok iyi. Babacığım iki tane şunlardan alalım. Poşet. Hmm, bir bakayım. Tamam bir tane al. İki tane mi aldın? İki tane alalım. Hangi renk? Mavi ve pembe. Ya da ben pembe istemiyorum. Ne istiyorsun kızım? Sarı. Tamam sarı alalım o zaman. Sen nasıl istiyorsan artık. Sana kalmış o da. Bunları alacağınıza emin misiniz? Bakın. Birka- birkaç defa daha bakın. Yok yok biz bu kadar. Kaç lira? İban'da atıyorum. on iki bin beş yüz tuttu. Şöyle. Evet. Aşkım yukarıya. Ay. Ay. Çocuklar siz bu kadar bir şey aldırmasanız olmaz mı? Babacığım olmaz. Tamam. Biz burada güneşle bekleyelim. Siz de alışveriş yapın. Oy. Onlar burada dursun. Aynen böyle dursun. Güneşe ne alalım? Sana bunu alayım mı kızım? Olur. Tamam. Al bakalım. <gasps> Çok güzel. Hmm. Oğlum sana da şundan alayım mı? Olur. Siz gelmeyin gelmeyin.
Acaba ne olacak? İkizler var ya benim de. Şu erkeğin şu kızın değil mi? Evet. Gelin bakalım. <gasps> Baba, bunlar ne? Çok güzel şeyler aldım ben size. Ay. Şimdi hepiniz evde açacaksınız maalesef. Ya baba. Şimdi açsak.